Arsamıza geldik. Ağaç dikeceğiz. Hadi bakalım, fidan nerede?
Bastı mı?
Evet, gel buraya göster. Tamam. Şimdi bu ceviz fidanımız. Bunu buraya dikiyoruz. Hadi biraz daha dök. Kendi toprağından dökelim.
Evet, ki o bize.
Evet. Tamam, güzel.
Tamam, geri kalanını da diğerini.
Biraz da bunlardan dökelim.
Bakalım bunların şeyi kökü yok ama.
Ağaçlarımızı diktik. Gidiyoruz şimdi. Burada ulu bir çınar ağacı var.
He?
Bunun altında da bir erik ağacı var. Şöyle küçücük bir şey gelmiş, bunun dibinden çıkmış. Uzaklarda da manzaralarımız var. Arsanın toprak yolu da var.
Bak şurası Windows XP gibi.
Windows XP'nin masaüstü resmi değil mi? Aynen. İki tane ceviz diktik. Avokado diktik ama tutmaz büyük ihtimalle ya. Burada bir deremiz de var. Ah, buz gibi.